Selamun aleyküm. Bilin bakalım burası neresi? Babalı Mezarlığı. Gelip geçerken buradaki akrabaları da ziyaret edelim dedik. Şavklar bizim akrabamız. Oradan tanıyorum. Ali Özer, Hasan Demir, Hanife Şavk, Şerife Demir. Allah rahmet eylesin. Halil eşi Kamil Demir, Yeşildağ. Burası Yörükköy'ü, Babalı. Şavklar genelde ağırlıklı Hüseyin Şavk, Hasan Şavk. Allah rahmet eylesin. Cevat Dağ. Evet. Cevat abi tanıyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bu kimmiş? Ali Özer. Allah rahmet eylesin. Çok akrabamız da var burada. Bugün bir ziyaret edelim dedik. Mezarlığın yanından geçerken de Nihat enişteyi de unutmayalım dedik. Belki hatırlar, dua eder. Teslime Şavk. Meryem Parmaksız. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Fatma Pehlivan Şavk. Allah rahmet eylesin. Orhan Çakır. Ömer Varol. Hava Varol Ayhanoğlu. Hay maşallah. İsimsiz Dünya Savaşı. İsimsiz şeyimiz. Bir Fatih okuyalım şehidimize. Allah rahmet eylesin. Pehlivanlar. Pehlivanlar. İbrahim Dağ. Cemil Pehlivan. Eren Pehlivan. Fatma Çetin. Allah rahmet eylesin. İyi oldu akrabalar. En azından Ali Özmen. Ha, Özmen. Özmenleri de tanıyorum. Allah rahmet eylesin.
Süleyman Pehlivan. Burada tanımadığımız Şehit Ömer Ünver 1920 şehadet. Allah rahmet eylesin. Evet. Mahmutoğlu İbrahim Tomruk. Arzu Tomruk. Ömer Tomruk. Selime Tomruk. Mahmut Tomruk. Fatma Tomruk. Tomruklar burada. Pehlivanlar. Allah gani gani rahmet eylesin. Mustafaoğlu Zafer Parmaksız. Allah rahmet eylesin. Hüseyin Pehlivan, Fatma Pehlivan. Barış Ramazan Tomruk. Hüseyin Pehlivan, Mehmet Karateke. Fatma Pehlivan. Allah rahmet eylesin. Bizim Camitepe, Denizköy, Karamüezzinler ve Denizköy'deki mezarlığımız gibi genelde akraba topluluğu mezarlarımız. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Şaban ayındayız. İnşallah birer Fatiha okuruz. Şöyle genel bir görünüm alalım. Demirler. Genelde akrabalar. Burada da uzakta kalmayın. Mezarları da alalım. Aksözler. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet. Mekanları cennet olsun. Gel. Bir mezarlık yayınımız daha sona erdi. Babalı Köyü mezarlığından herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.